Bu iktidarın insafı yok. Bu iktidarın erklerinde vicdan da yok. Bu iktidar insanlığın en büyük düşmanı. Allah'tan korkmazlar. Utanmazlar. Ne demek en düşük emekli maaşı 10 bin liradan 12.500 liraya çıkacak? Ne demek? Dul ve yetime verdiniz mi? Hayır. Engellinin maaşını artırdınız mı? Hayır. Ne yaptınız? En düşük emekli maaşını 12.500. Emekli memura verdiğiniz sözü yerine getirdiniz mi? Seyyanen zam verdiniz mi? Hayır. Vermediğiniz gibi %19 verdiniz emekli memura, %24'ü bile çok gördünüz. Ve utanmadan ne yaptınız biliyor musunuz? İktidar mensupları. Yurt dışına çıkış haraçını %233 artırdınız. 150 liradan 500 liraya çıkarttınız. Kendinize gelince işin Türkçesi %233 zam yaptınız milletin sırtına ama emekliye %25'i reva gördünüz. Böylesi bir düzen görülmemiştir. Milletvekillerine ne verdiniz? Bakanlara ne verdiniz? Cumhurbaşkanı ne alıyor? Belediye başkanlarının maaşları ne? 5 maaş, 3 maaş, ballı maaş alanlara ne verdiniz? Onlara gelince en yüksek düzeyden zam yapın ama emekliye gelince açlığa, yokluğa, sefalete mahkum edin. Bu insafsızlıktır. Bu vicdansızlıktır. Beyler, ne yaptı bu millet size? Ne yaptı bu emekli size? Ne yaptı bu yoksullar size? Bu millet size her dönem %60 oy verdi. Oyu emekliden aldınız, çiftçiden aldınız, köylüden aldınız, işçiden, işsizden aldınız. Ama sürekli bu insanları yoksullaştırmaya devam ediyorsunuz. Zengin daha zengin, fakir daha fakirleşmeye devam ediyor. Artık ne vicdan bunu kaldırabilir, ne yürek buna dayanabilir. İstifa edin, çekin gidin. Bir an önce seçime gitmeli bu ülke. Emekli artık bunu istiyor. Milyonlar artık bunu istiyor. Siz bakmayın öyle erken seçim istemiyoruz diyenlere. Millet erken seçim istiyor. Millet hemen seçim istiyor. Ve bu utanmazlara millet bir ders vermek istiyor. İnşallah bu dersi ilk seçimde bu millet verecek. Ve tekrar söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Bu millete zulmetme. 12.500 lirayla kimse geçinemez. Ev kirası 15.000 lira. Bu milleti gör. Eğer zerre kadar merhametin varsa bu milleti gör diyorum ve adaletiniz batsın, yazıklar olsun diyorum.